Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi gösteriyorum gördüğünüz gibi. Yüzümü gösteriyorum. Video çeken bendim. Güzel videolar, güzel like'lar sizden bekliyorum. Güzel like atarsanız Pacifico 2'ye seri yapmaya çalışacağım. Bu oyunlara girin, bu oyunlara girin. Yorumlarda yazın. Hepsine gireceğiz. Arada başka oyunlar da oynayacağız. Oyunun ismini tekrar ediyorum. Roblox'ta Pacifico 2 yazıyorsun. Ve Pacifico 2 yazdığınızda Pacifico 2 çıkıyor. Hemen Pacifico 2'ye girin. Bu arada beyaz ama oyun güncellenmiş, bence 10 numara olmuş. Siz beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videolarıma abone de olmayı unutmayın. Yüzümü gösteriyorum ve bye bye.